Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 28 Şubat 2023 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen 28 Şubat 2023 itibariyle güncel altın fiyatlarını sizlere teker teker aktaralım. Gram altınla videomuza, içeriğimize başlayalım. Gram altın alış fiyatı 1100 lira, satış fiyatı 1101 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1830 lira, satış fiyatı 1851 lira. Yarım altın alış fiyatı 3659 lira, satış fiyatı 3701 lira. Tam altın alış fiyatı 7209 lira, satış fiyatı 7348 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 7296 lira, satış fiyatı 7373 lira. Tabii ki bu kuyumcularda, bankalarda değişiklik gösterebilir. Altının yeni eski durumuna göre ya da kar marjına göre. 14 ayar altın alış fiyatı 640 lira, satış fiyatı 641 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 802 lira, satış fiyatı 803 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1019 lira, satış fiyatı 1087 lira. Reşat altın alış fiyatı 7328 lira, satış fiyatı 7405 lira. Ata altın alış fiyatı 7343 lira, satış fiyatı 7619 lira. Gram altın alış fiyatı 18.020 lira, satış fiyatı 18.301 lira. Beşli altın alış fiyatı 36.490 lira, satış fiyatı 37.188 lira. Ons altın alış fiyatı 1811 dolar, satış fiyatı 1812 dolar. Gümüş alış fiyatı 12 lira 60 kuruş, satış fiyatı 12 lira 64 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 7330 lira, satış fiyatı 7409 lira. Bu videomuzda sizlerle birlikte detaylı olarak Şubat ayının son gününü artık 28 Şubat 2023 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.